Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte Mercedes'in iki tonluk canavar psikopatı olan A M G G T altmış üçte birlikteyiz. Muhteşem ötesi bir güne bu araçla beraber imza atacağız. Bu arabada bu kadar ağır olmasına rağmen bu kadar yüksek performansları nasıl sağlamışlar gerçekten benim için merak uyandırıyordu. Bu merakımı da sizlerle birlikte bugüne imza atarak gidereceğim. Hepinize şimdi iyi seyirler ve bu canavarın sinematik görüntüleriyle sizi bir baş başa bırakalım. Bir de biraz sanata doyun diyoruz ve hepinize iyi seyirler diliyoruz.
Every time you hear I can love, don't you know I've been waiting so long? Like a first, don't give me this madness. Just stand and look into my eyes. Every time you hear I can love, don't you know?
Tekrardan merhabalar. Şimdi girişimizi yaptık. Umarım bir önceki sinematiğimizi beğenmişsinizdir. Sevgili Yusuf bugün bu canavarı bize getirdi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yusuf bayağı bir sağlık problemi yaşamıştı birkaç gündür, değil mi? iki üç gündür.
Evet.
Dedi ki atlattım hemen. Çok şükür geldim. Teşekkür ederiz. Seni hasta yatağından aldık resmen kardeşim.
Rica ederim. Evet, sıkıntı yok.
Bu canavarla beraberiz. Şimdi Yusuf ben sana sorayım, sen bana anlat. Ailemize de anlatalım. Araba kaç kilo? Motor geliyor galiba arkadan.
Araba iki ton.
Sence hangi motor geliyor ya da araba geliyor? <laughs> Motor mu geliyor, araba mı geliyor?
Motor geliyor yüzde doksan.
Motor, aynen öyle.
Sesten belli üç silindir veya iki silindir.
Gelmiyor. Arkadan bir araba geliyor ama. Şimdi arabanın kafasıyla başlayalım. Şimdi araba kaç kilo bu arada?
iki ton civarlarında.
iki ton. iki bin elli iki bin kırk beş kilogramlık bir araba arkadaşlar.
Evet.
Araba çok ağır ve S-Class var ya Mercedes'in. Onun şasisi üstüne konumlandırılmış bir otomobil.
S ile aynı boyda.
Evet. dört litre sekiz silindir.
Çift turbo.
Kaç beygir?
beş yüz yetmiş altı.
beş yüz yetmiş altı beygir. Kaç tork?
yedi yüz kırk.
yedi yüz kırk tork. Bir de bunların S'i var. O bir tık güçlüsü. Bir de bunun S hibrit E gibi.
Yeni çıkan iki bin yirmi iki.
Aynen elektrikli motorlu değil. Onlar kaç beygir?
sekiz yüz kırk dört beygir ama torkunu bilmiyorum.
Aynen. Evet. Çok canavar yani. sekiz yüz otuz dokuz diyenler var, sekiz yüz kırk dört diyen var. Bu arabada beş yüz seksen beş beygir diyen var, beş yüz yetmiş altı diyen var. Onda
Ekranda zaten dört yüz otuz kilowatt yazıyor. dört yüz otuz kilowattı çevirdiğin zaman beygire beş yüz yetmiş altı.
aynen. Sen onların hesaplamalarını yapmışsın galiba.
beş yüz yetmiş altı beygire tekabül ediyor.
Evet, görüyorsunuz adam oğlu adam anlatıyor. <laughs> Araba dört çeker, çok şeker. <laughs> Kaput altını görmeyin. Bu arabanın kaput altında bir sürpriz var bu arada. Ona da değineceğiz.
Evet.
Ön taraftan geldiğimizde işte buradan Multi Beam L E D diye bir far sistemi var arkadaşlar. Çok hızlı geçelim, hızlı hızlı anlatalım. Bu Mercedes'lerdeki far sistemleri muhteşem düzeylerde. Bu muhtemelen yön alıyor değil mi bu?
Onu sana anlatayım. Şöyle söyleyeyim, uzunları yaktın.
Heh. Heh.
Önünde araba var veya virajdasın. Virajdan araba geldiği zaman uzunlar açıkken onun geçtiği kısmı kapatıyor. Yine uzunlar yanık.
Kapatıyor. Evet.
Örnek veriyorum. Uzun altta dört tane var. Uzun da dört tane üstte. Örnek veriyorum.
Hı hı.
İki tanesini kapatıyor. Ama diğer ikisi açık.
Evet. Hı hı.
Önünü göreceğin şekilde açık. Değişik bir değişik bir şey.
Karşı tarafın gözünü almıyor.
Gözünü almıyor hiçbir şekilde.
Yeni teknoloji.
Manyak bir şey.
Paranın gücü abi.
<laughs>
Artık her şey biliyorsun parayla doğru orantılı gidiyor. Bu arabada aslında sportif lüksün temsilcisi diyebiliriz şu an dünyada.
Evet.
Gerçekten çok farklı. Genel anlamda bildiğiniz A M G ön görünümü. Onun dışında şimdi arabaya tabii ki de.
Mesela şunu da söyleyebilirim sana. Araba dedin ya, S şasisinin üstüne konumlandırılmış bir araba, spor araba diye.
Evet.
Şimdi S şasisi olsa da bu araba öyle sert ki istersen konfortta kullan, istersen sporda kullan, bütün yolu altında hissediyorsun.
Hmm. Hı hı. Değil mi?
Ya böbrek taşın falan varsa iki üç viraja gir.
Evet, değil mi?
<laughs> Taş baş bırakmaz, onu söyleyebilirim.
C L A kırk beş A M G'de de bu durum vardı. Süspansiyon sistemi yol tutuşunu arttırmak için için gene ulan benim bu dilim niye bu kadar sürtüşüyor?
Çok sert. <laughs> İşte
Bunun bir formülü varsa söyleyin.
Karadeniz'e yakın olduğun için olabilir.
Aynen. <laughs> Her, ben her yöreye gidiyorum.
<laughs>
Bir tane film var bu arada, Split diye, izledin mi?
İzledim ama hatırlamıyorum şu an, ismini biliyorum.
İzledin mi? yirmi üç farklı karaktere sahip bir adam var. Bir hasta ne yazık ki.
Evet.
O filmi izledim, çok etkilendim. Adamın oyunculuğu falan şey. Emirhan bunu koyarsak videoyu bırakıp acaba filme giderler mi?
Gitmezler abi o kadar.
Ben, aynen. Neyse bu videoyu izleyin, ondan sonra gidin gidiyorsanız. Tamamını bitirin bu arada lütfen. Orada şey var, adam hep farklı karakterlere geçiyor. O aklımda kaldı. İki gün önce izledim, efsane. Onun gibi mesela ben de biraz Karadeniz yöresi, biraz doğuya gidiyorum, biraz İç Anadolu. <laughs> Oradan falan filan, neyse. Genel anlamda bu şekilde ön tarafta bir kameramız var. Park sensörlerimiz bu şekilde konumlandırılmış.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış olarak her yerden araba kendi kamerayla bize sunuyor.
Evet.
Orta ekranda. Bakın diğer kameralarda. Mesela biri burada arkadaşlar.
Aynı altında.
Diğeri arkada falan filan.
Ön arka altı nokta park sensörü var zaten.
Allah korusun tamponda bir kaza oldu. Her bir park sensöründen kaynaklı kaç para gider sence tahmini?
Hiçbir fikrim yok.
Çok büyük para gider bence.
<laughs>
Bu arabanın güncel Türkiye fiyatları on milyon gibi değil mi?
dokuz on milyon.
dokuz on milyon gibi.
Yenisi o dediğin G T altmış S E sekiz yüz kırk dört beygir olan on beş milyon.
on beş milyon değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim, araç iki yüz bin euro bandında.
Hı hı.
Bu da yeni değil tabii ki. İkinci el olarak bunlar da Almanya'da yüz otuz, yüz kırk, yüz elli bandında. yüz elli bin euro bandında.
Euro. Bunlar yüz kırk yüz elli bin euroya alınıyor diyelim.
üç, iki araba daha veriyorsun. <laughs>
Evet. Bir tane de yeni çıkan iki yüz bin euro. Türkiye'ye geldiğinde bu rakam on milyona on beş milyon olarak güncelleniyor arkadaşlar.
E, yaklaşık yedi yüz bin eurolara çıkıyor.
Aynen. Abi biz tabii ki de bizim bir sürü paramız var, alırız on beş milyon.
<laughs>
yirmi bir inçlik jantlarımız gene C L A kırk beş A M G S'teki jantlarla. Sevgili Serkan abimize de selam olsun, C L A kırk beş A M G S'imizin sahibi. Onun jantlarından da hatırladığımız üzere arkadaşlar hafif bir malzemeye sahip center lock kapaklı bir yirmi bir inçlik jant burada mevcut. Ön taraftaki disklerimizle alakalı üç yüz doksan milimetre bir fren diski artı altı pistonlu fren sistemi mevcut. Yana geldiğimizde V sekiz Biturbo Formatic Plus falan filan. Genel anlamda araba aslında artık Mercedes A M G'de hep aynı şeyleri kopyala yapıştır yapıyor.
Ya bir de şöyle bir şey var. C L A kırk beş dedin ya mesela. C L A kırk beşin logolarını sök. Bununkini de sök mesela.
Hı hı.
V sekiz bir turbo. Kimse bu arabanın G T altmış üç olduğunu farkına varmaz.
Ben de onu söyleyeceğim sana. C L A kırk beş A M G ile aynen öyle.
Çok bozdular.
Yan yana koy. Uzaktan bakan anlamaz. Bu C L A kırk beş A M G mi G T altmış üç A M G mi diye ayıramazlar yani.
Ya bir tek genişlikten ayırabilirler.
O da var ya, çok ciddi matematik gerektiriyor abi bence.
Uzunluktan.
Göz matematiği gerektiriyor yani. Onun dışında bu arabada arkadaşlar vakum var. Aynı zamanda çerçevesiz bir kapı.
on numara beş yıldız. Arkaya doğru geldiğimizde downforce etkisini iliklerinize kadar hissettirecek canavar ötesi bir arka bagaj üstü spoiler. Benim arabadakinin gelişmiş versiyonu gibi. Mükemmel, güzel duruyor.
Hıza göre kendi kendine de açılıyor. İstersen içeriden ya seksenden sonra açılmaya başlıyor.
Kaç kilometre hızın üstünde kendi kendine açılıyor?
Açılıyor sonra artık iki yüz nereye kadar.
Farklı açılara geçebiliyor mu? Var mı öyle bir şey?
Hiç onu dikkat etmedim.
Etmedin. Belki olabilir.
Büyük bir ihtimalle.
Hareketli spoiler'a sahip süper sport hypercar'lar var mesela yurt dışında.
Evet.
Modeli neydi onun ya?
Abi ya. <laughs>
Aklımdan gitti şimdi. Size sorayım.
Mesela şöyle bir şey var.
Vallahi harbi Emirhan'a soruyordum tam prodüksiyonumuza. Neyse. Tam kalsın, yorum trafiği olur belki.
Abi şu aklıma takılıyor.
Aynen tamam, <laughs> aynen.
<laughs>
Neyse onu düşüneceğiz. Şimdi bagajımız biraz kalabalık ama şöyle yapacağız. Neyse şöyle yapalım. Aha. Aa niye böyle kaldı?
Bilmiyorum.
Kaldı. Hop.
<laughs> Elini koydun diye olabilir mi?
Olabilir. Bilmiyorum.
Şuraya elini dokundun ya.
Yo, oraya dokunmadım hiç. Bir daha yapayım, bekle.
Elimi dokundum gitti.
Elimle dayı, elimle.
Elimi
Açıl bakayım. Açıl ustam açıl. Hop açıldı. Hoppa. Evet. Bagaj kalabalık. Şuradan bir tuş var. Bunu gösterelim Emirhan'cığım. Bu tuşla lütfen gösterdikten sonra bakın bu ne yapıyor, ne işe yarıyor.
<laughs> Sürpriz.
Bakın arkadan sürpriz yumurta çıkıyor. <laughs> Arabadaki çeki demiri kendiliğinden otomatik olarak açılıyor. Bence muhteşem ötesi bir özellik.
Biraz geç gidiyor.
Görüşürüz. Hadi git. Tamam, yeterli. <laughs> Hop. Bu şekilde kapatıyoruz. Arka taraftaki stop light'lar bu şekilde. Gayet güzel.
Kayar sinyal.
Kayar sinyal falan var. Onun dışında arkadaşlar egzoz çıkışlarımız dörtlü. İşlevselliği nasıl? Ortadan tek çıkartmışlar. Sağdan soldan iki çıkış vermişler.
A kırk beş S'teki gibi.
Aynen öyle. Hepsi aynı. Mercedes aynı abi. Mer- Bu arada B M W'de de aynı durum çok yaşanıyor artık. Arabanın asıl olayı kaput altında ve iç hacminde.
Açayım mı?
Kaput altını açalım. Bu arabada sunroof var bu arada. Ta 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 tam. Evet bakın şimdi burada ne var? Burada bir sürpriz var bu arabada. Mühendisi kim? Bakın okuyun. Tam Türk. Türk ismi böyle. Hasan Can. Abimin ismi de benim Can bu arada. Sevgili Hasan Can adlı bir Türk mühendis bu arabayı toplamış. Sevgili Hasan Can, sana teşekkürlerimizi sunuyoruz. Eline koluna sağlık.
İkinci bahsettiğimiz abi sana.
Sana bir şey daha söyleyebilirim.
Biliyorsun değil mi?
Haydi be. Aynı, aynı kişi. Evet, birisinde de Hasan Can'dı.
Var.
Kimdi?
T T'nin iç döşeme videosunda bu araba oradaydı ya. Değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Aa evet.
Orada bahsetmiştin.
Evet doğru söylüyorsun. Doğru.
Şu,
Hasan'a bir daha selam söylüyoruz. Sevgili Hasan mühendisimiz.
şu sence ne?
Beyin.
Beyin. Neyle soğutuluyor?
Suyla.
Mesela bunu başka bir arabada görebilir misin?
Aynen. Hayır.
Çok garip değil mi?
Evet doğru söylüyorsun. Bak şu an likit sıvıyla aynen sıvı soğutması var üstünde, şeyi gidiyor.
Likitle, likitle soğutuluyor bu araba, öyle diyeyim sana. Ya şu boru beyni soğutan sıvı geçiyor bu borudan.
Radyatör gibi. Evet. Beyni oraya konumlandırıp.
Ya buradan da Gökhan ustamıza selam olsun.
Vay.
O öğretti bana birkaç şeyleri.
Evet çok iyi.
<laughs>
Sen de anlat işte bize.
Ya onun dışında işte Hasan Can.
Turbolar nerede peki? Ben de sana onu sorarken <laughs> yani böyle turbolar nerede?
Ya direkt orada gözüküyor.
Bak burada kanka haberin olsun.
<laughs> Yani öyle.
Turbolar oradan böyle kızarmış bakın arkadaşlar. O güçten.
Yani yumurtayı kırmana gerek yok. Şöyle tut yeter.
Evet, evet.
<laughs>
Onun dışında kaput altı dolu dolu. Gerçekten Yani makineye baktığımda
Ya şu sağda da solda da mesela radyatör var.
evet.
Her yerinde bir şey var.
So soğutucu onların hepsi kanka. Araba so evet çünkü hacim çok yüksek abi, normal yani.
Araba soğumuyor. Soğumuyor.
Bir de bunlar da yüksek basınç oluyor. Mercedes A M G araçlarında genelde fabrikasyon diğer otomobillerde sallıyorum sıfır nokta sekiz bar falan filan basıyorken Mercedes bunları yollarken böyle iki bar, bir buçuk bar falan gibi barları basarak yolluyormuş. O da bir detay arkadaşlar. Yani o yüzden beygir güçleri diğer rakiplerine göre, muhtemel rakiplerine göre daha yüksek çıkıyor. Ama bu arabanın bence önü çok açık.
Stabil güç alıyor.
Açık konuşayım.
Stabil güç alıyor.
Evet, çok farklı yani. Muhtemelen oradaki mesela bu araba bir yazılıma girse, orada dyno verisini önden okusak biz mesela, çizgi inanılmaz iyidir gibime geliyor. Böyle hatasız, kusursuz bir çizgi vardır orada yani.
Ya işte Türkiye'deki yakıt da pek kusursuz olmayabilir.
Evet, maalesef oktanımız biraz düşük olduğu için arkadaşlar hep bu sert kapatılıyor demiştim biraz.
<laughs> doksan beş yazıyor ama hiç doksan beş gibi gelmiyor. Evet.
Size vereyim, ben kıyamıyorum da lütfen. Evet, bunlar biraz şeymiş, sert kapanıyormuş. Şimdi aracın içine doğru geçelim.
Çünkü içeride sensör yanıyor kaput kapanmadı diye böyle kibar kapatınca.
Değil mi?
Araba sert olunca her yer sert oluyor.
Evet, seni yanıma alayım lütfen.
<laughs> Tamam.
Arabada Burmester ses sistemi var. Buradaki tuş sağdaki yolcunun arkadaşlar e, koltuğunu ayarlamak için.
Evet, beni ayarlayabilirsin.
Genelde bu arabalarda çünkü makam arabası olarak da kullanıldığı için sağ arka taraf aracın misafiri bindiğinde sağ taraftaki koltuk makam arabalarının öne yatması gerektiği için oradan ayarlanıyordur.
Evet.
Burada bu şekilde.
Dört koltuk ısıtma var.
Bu arada bu çok aşırı derecede ön göğüs sistemi yüksek geldi gözüme şu an.
Soğutmamız yok. Bir de şoföre dönük biraz. Bir tık.
Evet, çok hızlı şekilde anlatalım. Şimdi önce bir elektroniği verelim arkadaşlar. Buradan Engine Start verelim. Ortadaki ekran kocaman. Ben hızlı hızlı hemen anlatayım. Buradan direksiyon.
Otonom sürüş var bu araçta.
Otonom sürüş. Ha, kendi gidiyor değil mi?
Şerit bile değiştiriyor kendini.
<laughs> Otonom sürüş. Sürüş ocakbaşı. <laughs> Gene niye bu? Abi dilim çok sürtüşüyor ya bu ara.
<laughs> Sürtüşüyor.
Ah, dilim sürüşüyor mudur?
<laughs> Sürüşüyor.
Çürüşüyor mudur? Sürüş... <laughs> Urfalılara selam olsun.
<laughs>
Burada işte arabanın elektronik bazı özelliklerini, güvenliğidir, şuyudur, buyudur, işte yükselip alçalmadır vesairedir. İşte park sensörün on off tuşudur, otonomudur. Onları ayarlayan tuşlar mevcut, far kontrolleri. Arabanın muhtemelen direksiyonu elektronik olarak, olarak ayarlanıyor. Aynen öyle buradan. Elektronik olarak ayarlanıyor. Onun dışında Mercedes A M G'lerde biliyorsunuz ki C L A kırk beş A M G'den de buradan modlar, ben hiç görmeden direkt göstereyim size, modlar falan filan değişebiliyor. Arabayı startlayayım.
Çalıştırmadan da oluyor istiyorsan.
Araba çalıştı. Arabada şu an bakın buradan göstereyim. Spoiler'ın ibaresi buradan açık şekilde şu an olduğunu gösteriyor. Hop kapanıyor, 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 kapandı. Şu an ha, bak aşağı iniyor orada da. Adamlar onu bile yapmış. Egzozla alakalı değişiklik, işte aç kapa tuşu buradan yapılıyor. Arabanın modları buradan değişiyor gene aynı şekilde.
Şunu da göstereyim sana.
Individual modu.
Ya bu yine buradan da geçiliyor da.
İstediğin şekilde konfigüre ediyorsun.
Buna bastığın zaman sadece individual'a geçiyor.
Arabadaki modları ortadaki ekranımızdan görebiliriz. Bakın kaygan modu, Individual modu, Comfort, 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 Sport, Sport Plus, Race. Şimdi bakın Comfort modundayız. Ses yok. Araba ama sallanıyor sağdan sola. İnanılmaz bir şey. Sport'a geçtik. Sport'ta gene bir ses yok gibi. Az bir şey çatırdamalar patırdamalar başladı.
Race'te tam daha fazla.
Race'de daha iyi.
Oran oran arttırıyor ama bu araba.
Mesela şunu da söyleyeyim sana. Süspansiyonu race'te hem hızlı gitmek istiyorsun, hem ses almak istiyorsun, hem de süspansiyon yumuşak olsun istiyorsun.
Hı hı. Buradan. Aynı zamanda buradan da bütün her şey burada ışıklı şekilde yapılmış.
Onu da
Bence bu kısım muhteşem diyebilirim. Buradan da mod değişiklikleri yapılabiliyor bu arada. Arabanın her yerinden modu değiştirebiliyorsun. Özel olarak ayarlamaları da ekranlı sistemde koymuşlar. Çok güzel gerçekten. Onun dışında bütün her şeyi yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Ses açma kapama da vesaire de buradan.
aynı şekilde burada da var.
Aynen. Her yere koymuşlar. İster buradan giderken buradan yönet arabanın sistemlerini, istersen buradan yönet dururken. Buradaki kısım muhtemelen böyle yazmalı mazmalı değil mi?
Ya touchpad.
Evet, touchpad.
CarPlay var.
CarPlay var. Ama bir şey söyleyeyim mi ben sana?
Navigasyonu var.
Açık ve net bir şey söyleyeceğim sevgili dostlar. Lüksün doruk noktasını bu arabada yaşadım diyebilirim. Ciddi anlamda lüksün doruk noktası gibi yani. Hani S mi bu mu? Lüks olarak bakan bir insan olsam bile ben gene bu diyebilirim. Benim için çok şey geldi yani. Evet, S buna göre daha bir makam var ama karbonlar marbonlar beni çok etkiledi yani gerçekten bu dolulukta. Bir de böyle karbonlar falan olunca psikolojimi alt üst etti yani.
Mesela vites burada.
Özel bir şey var mı burada? Aa, evet, vites burada.
Vites burada. Önden ve arkadan çekişli Mercedes'lerde kullanılıyor. Ama dört çeker sistemlerde ortaya konumlandırmışlar.
Evet, evet. Aynı zamanda bakın arkadaşlar buradan A M G'nin de görmüş olduğunuz üzere şuradan tuşa basınca P'ye geçiyor. A M G'nin de burada bir güzel logosu var. Genel olarak bu şekilde. Arabada koltuk ısıtma var. Soğutma yok bu arabada galiba.
Yok. Arka ekranlar yok.
Aynen. Onun dışında burada ikinci sunroof diyorum ben. <laughs> Arkadaşlar sana arkadaşların arabada sunroof yokken böyle yapıyorduk. <laughs> Kanka sunroof açayım mı diyorduk, tamam mı? Aç kanka diyorduk, <laughs> gözlüklüğü açıyorduk böyle. <laughs> Genel olarak böyle arkadaşlar. Her yerde bir tuş, her yerde bir özellik var. Bu Mi nedir mesela?
Mesela şuna basıyorsun, arka ışıklara gidiyor.
Şu beni arama mı oluyor bu?
Valla onun hakkında bir fikrim yok. Hiç denemedim.
Denemedin. S O S zaten biliyorsunuz özel yardım çağrısında bulunmak için. Koltuklar muhteşem ötesi A M G. Koltuk gerçekten efsane ötesi sarıyor yani. Annemden iyi sarıyor. Böyle bir şey yok yani. Harbiden koltukların bel desteklerinde bir şişme gibi bir şey var mı bu arada?
Yolda anlarsın.
Yok mu? Ha var.
Yolda, yolda.
Of, yolda anlarız. Tamam peki. Bir arkasına da bakalım. Gönlü kalır. Bakmadan olmaz. <laughs> Araba güzel baba. Araba farklı. Ciddi anlamda araba.
Arabanın kilometresini de söyleseydin.
Araba kaç binde?
<laughs> elli sekiz küsür.
Ha, kilometre taptaze araba. Kaç model bu arada?
iki bin yirmi.
yirmi. Şimdi arka böyle. Tamam mı baba? Bu tuş ne, nedir kankacığım?
O tuş değil. Orada normalde ekran var. Ekran opsiyonunu tercih etmemişler diyeyim.
Evet.
<laughs>
Güzel. Bura açılıyor. Oraya ekran giriyor.
Ekran ya te, mesela şey, tertibatı hazır burada.
Sonradan da koyulabilir.
İsterseniz taktırabiliyorsunuz.
Evet. Aynı zamanda buraya dergilik falan koymuşlar bu şekilde. Arkada şarjla alakalı bir şey var mı? Çıkış. Evet var. U S B var ama bunda. Bakın Type-C değil arkadaşlar.
Daha iyi.
Bunda U S B konumlandırılmış. Bu şekilde. Gayet güzel. Mesela bu arabada gene olmazsa olmazlardan biri bence ne olabilirdi? Böyle bardaklık şunlar bunlar falan var ya. Buraya bardağını falan filanı koyuyorsun. Ortada da bu şekilde bir kitaplık var. Ama mesela ben böyle bir arabaya binsem bunda soğutuculu bir arka kol dayama isterdim.
Onun hakkında bir fikrim yok.
Onun hakkında fikrin yok.
Arka bagaja erişim yok diye biliyorum, yok.
Mesela bu arabada ekstra bir eksi daha size söyleyeyim. Burada perde yok mesela. Perde de olabilirdi. Bu da eksilerden biri.
Ama camlarımız cidden koyu.
Ca- aynen, onda sıkıntı yok.
Gözükmüyor.
Yok zaten Zephyr Spec cam filmini koy devam et ama hani perde isteyenler olabiliyor bazen biliyorsun. Bununla alakalı da durum bu diyoruz. Artık öyleyse. Arkası da rahatmış kanka bu arada.
Çok rahat. Harbi rahat.
Yola doğru çıkalım mı canavarla?
Sıkıntı yok.
Bence artık yola doğru çıkalım. Çıkmadan önce gene bir sesini dinleteceğim size arkadan. Arkadan dinle bence sesi. Güzel miydi? Hoşunuza gitti mi?
Ar- arkadan arkadan benzini çıkartıyor zaten.
Benim Değil mi?
<laughs>
Aynen. Benim çok hoşuma gitti diyoruz ve yola doğru çıkıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Acaba bir şey unuttum mu dedim. Arabada bir ton özellik var ya. Yok. Evet.
Every time you hear I can love, don't you know I've been waiting so long? Like the first time, give me this madness. Just look into my eyes.
Başlıyoruz sevgili Yusuf'cum.
Evet.
Hazır mısın? Sana bir şey söyleyeyim mi? İlk olarak. Ben bu arabaya bindiğimde bana agresif bir psikoloji verdi bu araba. Garip bir şekilde.
Öyle zaten.
Diğer arabalarda bunu alamıyorum. Bunu da aldım şu an. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sport Plus'ta yolumuza doğru çıkıyoruz. Tatlı tatlı çıkalım. Arkadaşlar şimdi yolumuza doğru çıktık. Araba güzel kanka. Araba harbiden fena fena. Her arabada şu direksiyon tepkisine bakarım. Bu arabada ekstra olarak arka aks olduğu için biraz şeyi çok iyi. Arkadaşlar ön camda biliyorsunuz head-up display var. Direksiyonun açısına göre adaptif olarak oynuyor. Aynı zamanda şu bel destek sistemi sağdan soldan, mesela sola doğru direksiyon çevirdiğim zaman sağdan beni sıkıştırıyor yani virajda.
Sinyalsiz şerit değiştireceksen orada yanan lamba var ya, ona basılı tut.
Tamam.
Kapat onu.
Hangisine?
Basılı tut, aynen ona basılı tut.
Buna. Basılı tuttum. Aktif şerit.
Şimdi kapandı, tamam.
Heh, tamam. Şu an tamamen bende kontrol.
Aynen. Şerit değiştirirken izin vermiyor yoksa. Geri atıyor seni şeride.
Aynen. Araba aşırı güvenli bu arada. Önümüze geldi. Fren sisteminde seramik yok ama seramikli gibi. dokuz kırk beş aldık ilk süre. Güzel. Düzümsü bir eğimdi. İyi süre.
Daha iyileri de vardır.
Daha iyilerini alacağız birazdan. Arabanın şanzımanı efsane. Hemen bir yüz iki yüz alalım mı? Bir alalım. Orada güzel bir hareket yaptın. Bakalım yüz iki yüz kaç saniye gelecek, yeniden alıyoruz.
sekiz nokta dokuz. Araba bildiğin şey gibi ha. Bununla yani gidersin. Bıraktım şu an. iki yüz ellilere doğru geldik. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Arabada şey olayı var abi. Bu Mercedes'lerde yani iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, üç yüz. Allah ne verdiyse git yani.
Gidiyor, sonu yok ya.
Gidiyor.
Yoktur yani. Sonu yok demeyeyim de yoktur yani.
Yo, evet. Evet. iki ton. C L A kırk beş A M G buna göre daha hafif olduğu için evet, onu bir tık hissettim ben o arabada.
Biraz daha iyi gidebilir.
Bu araba iki bin elli kilo ve bunda bir tuning uygulaması yok.
Hafif araba.
Onda bir de tuning uygulamaları vardı.
Orijinal çünkü motor ve şanzıman garanti süresi uzatıldı bu araba.
Ha, bu garantili mi hala yani?
Garantili hala, aynen öyle. Alacak arkadaşlara selam olsun.
Vallahi güzel. Aynen.
<laughs>
Basıyorum. Haydi. Devam. beş nokta yedi aldık. elli yüz elli aldık. beş nokta yedi saniye. beş yetmiş üç. Şu ana kadar kullandığım bu ağırlıktaki arabalar arasında en, en sert ve en güven vereni.
En sert.
Bunun sertliğini bence negatif bir yan olarak kesinlikle düşünmemeliyiz kanka.
Tabii ki.
Aşırı güven veriyor araba.
Güven veriyor.
Aşırı güven veriyor yani. Allah kazadan beladan saklasın. Isı değerleri şu an çok normal arabanın. Soğutma sistemleri gene maksimum seviyede iyi çalışıyor. Bak bir şey dikkatimi çekti. Sana bunu söyleyeyim. Orta şu maviyi görüyor musun?
Evet, kademe var.
Aynen, spoiler kademesi varmış.
Var ama sen onu başta oynadığın zaman kalıyor öyle.
Ha, maksimum şu an ortada, ikinci seviyede.
Şimdi normalde kapalı. Arabayı stop ettin, kapalıydı.
Tamam.
Çalıştırdın, hızlandıkça o yukarı aşağı oynuyor. Bak teke düştü, gördün mü?
Ha. Aa evet, yavaşlayınca azal, aynen öyle.
Anladın mı?
Bak aşağı indi biraz daha.
Aynen.
Doğru söylüyorsun. Şu an çok tatlı bir modda.
Aynen öyle.
Biraz daha yani öylesi yüksek hıza çek, çıktıkça o arttırıyor kademesini spoiler'da.
Aynen öyle.
Aynen, bayağı güzel. Arabanın şey modunu, dört silindir modunu söyleyememişti. Şimdi söyle istersen.
Şimdi sabit sürattesin değil mi?
Comfort'ı aldık arabayı.
Bak orada ne yazıyor?
dört silindire düştü araba şu an.
Evet.
dört yazıyor. Burada silindirde dört işareti.
Ve yakıt ortalamasını göstermemi istiyor musun?
Göster abi. Aa, harbiden şaka gibi altı litre. Yani
Şimdi geri geri geçti sekize. Ufak bir gaza dokunmanla.
aa evet. Çok yumuşak böyle. Yani okşuyor gibi gidersen dört silindire düşürüyor araba.
Aynen öyle.
Yakıt tüketiminde ekonomik bir moda alıyor.
Onu kendin açıp kapatamıyorsun ama.
Hmm. Siz bununla çok yüksek tempoda giderken bir yol yapmışsınız. Kaç yaktı dedim bana?
Uzun yolda tabii onun sonundaki ortalamayı söyleyeyim, on iki nokta yedi yaktı.
on iki nokta yedi litre.
Ama ben otobana girene kadar Bursa tarafından geliyorduk. Otobana girene kadar o şekildeydi. Otobanda on iki nokta yediye çıktı. Otobandan öncesi on bir falandı. on bir nokta iki falandı.
Hmm. Yüksek tempoya doğru taşıdıkça yani.
Yüksek tempo ya iki yüz <laughs> yüksek tempo iki yüzün üstüne çıkmadım açıkçası.
Evet. Race modunu alayım bir de. Şanzıman geçişleri gene çok hızlı bu arada. Yanında oturmak nasıl bir duygu?
Valla mide kötü olduğu için biraz sıkıntı değil.
<laughs> <laughs> Aynı zamanda arkadaşlar bu aracı bugün bize gönderen sevgili Hidayet abimize de buradan çok teşekkürlerimizi, sevgilerimizi iletiyoruz. Kendisiyle yaklaşık bir buçuk sene önce tanışmıştık, sözleşmiştik. Demiştim aracı çekelim abi falan. Tabii kardeşim seve seve demişti. İş yoğunluğunu atlattı, arabayı gönderdi. Valla süpersin Hidayet abi, teşekkür ederiz. Aynı zamanda arabanın arka lastikleri arka aks var, dönüyor sağa sola virajlarda.
Dönüyor.
Arka aks olmayan bir arabaya göre arka aks olan bir arabayı kullandığında sen seni nasıl mesela şey yaptı?
Ben sana şöyle direkt direkt söyleyeyim mi ben sana?
Hani farklar neler sence bu arabada? Yol tutuşu çünkü bana iyi geldi.
Yol tutuşu dışında ben sana tek bir kelime söyleyeyim. Ofise giderken otoparka giriyorum.
Tamam.
Tucson var ayrıca kullandığımız.
Evet. Evet.
Tucson'la tek hamlede dönemediğim yeri bu arabayla dönüyorum.
Dönüyorsun değil mi?
Dönüyorum yani.
Aynen. Çok iyi.
Mesela durduğu yerde çok fazla dönmüyor gibi ama manevra yaparken, hafif yürürken daha çok dönüyor. Hani mesela o head-up'ı ben fark etmedim.
Hmm. Evet.
Virajına göre head-up oynuyor dedin ya.
Evet vallahi oynuyor.
Onun gibi ya
Evet. Arabada her şey oynuyor kanka. Belimden oynuyor, oradan oynuyor. Bu masaj var mı bu arada bunlarda?
e, masaj da var.
Masaj da var.
Isıtma da var. Ama masajı ben sevmedim.
Neden? Vallahi benim şu sırtımda bir ağrı vardı.
<laughs> Biraz rahatsız ediyor.
Bir, bir ufak <laughs> bir ufak bir masaj yaptırsak.
<laughs> Rahatsız ediyor.
Oo çok iyi.
Diyor ki arka.
Şu an arkadan tam olarak ne masajı başladı söyleyeyim mi kanka? Yumruk masajı başladı. Şu an böyle tık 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 birisi ittiriyor gibi dalgalı masaj bakayım. Abi klasik çok kibar bu arada. Klasik müzik gibi. Çok nazikçe yapıyor.
Bunu açayım da bir kendine gel.
Hareketlendirici bence de aynen. Bence masajla gidebiliriz abi bu video boyunca.
<laughs>
Hoşuma gitti çünkü. Arkadaşlar sırtın orta kısmına elinizle şöyle bastırıyormuş gibi düşünün. Ama bunu küçük bir çocuk yapıyormuş gibi düşünün.
Ya hiçbir faydası yokmuş gibi.
Gayet.
<laughs>
Ama yo güzel güzel, bence keyifli. Aynı zamanda yan aynalarda dikkatimi çekti. Arkadan bir araba geldi, uyaran bir sistem var.
Mesela istersen konforta al.
Tam alayım kanka konforta.
Konforta al. Soldan direksiyon ve şerit takibi aç.
Soldan ha aynen. Hop hop.
Set, sete yukarı kaydır. Hız sabitleyiciyi aktif et şurada.
Tamam. Heh, setten bıraktım.
Direksiyonu bırak. Şimdi sola sinyal ver.
Sola sinyali verdim abi. Sağ şu an şeritte tutuyor araba zaten. Sola geçecek mi şu an acaba?
Geçmedi. Önünde araba var ya, takip mesafesini falan her şeyi ölçüyor. Olur böyle şeyler ya.
Aa bir şey söyleyeceğim. Bariyere çok yaklaştığım anda direksiyon titredi.
Direksiyon yok, direkt seni şeride oturtuyor.
Aynen. Araba bariyere yaklaşınca arkadaşlar sağ taraftan bariyeri gösterdi ve titreyerek sola aldı arabayı biraz. Abi araba var ya, teknolojinin son harikası. Böyle bir şey olamaz.
Şaka gibi ya.
Şaka gibi bir araba yapmışlar. Bak şimdi sola doğru biraz bariyere yaklaşayım.
Ama senin bilinçli yaptığını bazen algılıyor.
Anlıyor değil mi?
Tabii ki canım.
Doğru.
Çok farklı bir şey var ya, teknolojisi var.
Yapay zekası var arabanın harbiden.
Ya
Evet.
gel sağa.
Araba Anormal güven veriyor abi. Lan gene süre aldık istemeden ha bu arada, bir söyleyeyim mi sana? Araba inanılmaz bir ara hızlanma sağlıyor. Çok başarılı gerçekten.
dört saniyeler daha verir belki.
Evet. Verir mi?
üç nokta iki ama fabrika verir.
üç kişiyiz ya ama abi.
Şöyle bir tık daha şöyle yapayım.
Aynen dört saniyelerde verir.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben dört nokta iki diyorum.
Öyleyse launch control aktif. Oo. Oo, arabanın arkası da nasıl geldi gördün mü? Gördün mü arkayı?
Kaç saniye? üç seksen dokuz.
üç nokta dokuz. Çok iyi.
üç seksen dokuz mu? Sen ne diyorsun? Oğlum üçlü rakam aldık böyle <laughs> üç kişiyle hem de. Bravo Mercedes.
Ve de yakıt, yakıt yok bile yani.
Baba çok iyi. Aynen vallahi çok iyi. Bir de ekstra oktan artırıcı koymadık bugün arabamıza.
Yakıt da yok. Yok yok.
Pompa benzini.
Koysaydık iyi olurdu aslında da.
Öyleyse üç buçuğu alırdık yani.
Çok rahat verir.
Ara, arabanın arka biraz geldi ama çok tatlı bir geliş biliyor musun?
Yol tozluydu ya.
Zevk aldım. Çok hoşuma gitti.
Yol
Tozlu olmasa üç yetmiş altıları üç yetmiş beşleri görür belki.
çok rahat verirdi. Olduğu yerde bayağı sardı.
Sevgili Yusuf, sana teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Bu arada elim buz gibi gerçekten.
<laughs>
O... <laughs>
Sonuna onu eklemedin iyi oldu.
Aynen yok.
<laughs>
Harbiden kanka o hastalığı hala tam atlatamamışsın.
Yok yok, yıkadım yerimi.
Evet evet aynen. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı sevgili Yusuf'cum?
Yıkadım o yüzden. Teşekkür ederiz ya.
Ben sana teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
sıfır yüz üç seksen dokuz kanka. Arkadaşlar sonraki haftalarda görüşmek istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, sevdiklerinizi videoyu paylaşmayı ve yorum bırakarak bizleri mutlu etmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın. Bay bay.